Ben Damal Seyitveren köyündenim. Bu damal bebeklerini eskiden annelerimiz, ebelerimiz hep giyiyordu. Bu yüz yıllara varmış bayanların elbisesi. Bu kültürümüz, yani kültürden gelen elbisalarımız, bayanlarımız giyiyordu. İreşberliklerimizi biz bunlarla yapıyorduk, işlerimizi görüyorduk. Ondan sonra gençlerimiz giyemediler. Her terk oldu. Ben de kendi elbisemi, otuz beş yaşına kadar ben de giydim elbise. Kendi elbisemi, boncuğumu, ketenimi, bebek bir bebeğe, bez bebeğine yapmaya durdum. Ondan sonra da İstanbul'dan bir büyük yetmiş beş santimde bir bebek geldi. O bebeğe, oyuncak bebeğe onu giydirdim, evime koydum. İzmir'den bir beyefendi, böyle yaşlı bir adam gelmişti. Dedi ki bu bebeğe bana satayım. Dedim yok ben satmam kardeş, ben evime giydirdim, hem sattığım yok ki bebek. Dedi ki bunu bana ver, verirsin vermen. Orada da arkadaşlar kayfede bakkala neye gelmişti. Dediler ver gene yaparsın. Dedim öyleyse al dedim. Dedi öyleyse parasını iste. E, para bilmiyorum ne isteyeyim. Dedim ne verirsen ver. O sen iste ben iste derken dedi ki sana bir beş milyon dedi. beş milyonlar da yeni çıkmıştı. İlk İzmir'den gelmiş, yani Damal'da, Ardahan'da hiç o yoktur. Yeni çıkmış bir para, tam para. Millet şaşırdı, o beş bin lira veriyor bu. Ha, onu verdim, aldı götürdü. İzmir'de şey varmış, huvarlar varmış, biz bilmek, gittiğimiz yok, gurbete haberim yok o zaman. Götürmüş bu yarışa katmış. Yarışa katınca orada birinciliği almış. Birincilik bu şeye gitmiş, Japonya'ya. Orada da birinciliği almış. Yalnız bunun önünde, böyle önlüğünde benim boncuğuna ismim yazılıydı. Seyitveren Köyü, Fidan Atmaca. Fotoğraflarda, bu şeylerde, gazetelerde bu çıkanca benim ismimden Kars'tan, Ardahan'dan geldi beni buldular. Geldi foto şeyi getirdiler, dediler ki şu bebek kimin? Dedim hayır benim bebeğim. Dedi bu birinciliği almış, haberin var mı? Dedim yok. Ben bir şey almadım, haberim de yok. Ben yarışa katmadım ki. Ondan sonra Tansu Çiller doksan beş oldu. doksan beşte Türk gözünü açıyorlar. Türk gözünü açarken böyle iki tane orta bebek giydirdim. Kızların, çocukların eline verdim. Dedim oraya gider millet satın dedim. Kaça verirseniz. Ha, çocuklar onu ellerinde gezdirirken bana dediler ki senin hiçbir şeyden haberin yok. Çocuklar şey çekiyorlar, çekimci almışlar, bebekleri çekiyorlar. Sen hiç görünmüyor. Ben de oradan işmar ettim kızlara, çocuklara. Oradan böyle çevrenin içinden elden ele uzatarak bağ, bebeğe uzattılar. Uzatınca bu dönüm ben şey buldum bundan. Böyle elimi tiktim bebeğe yukarıya.
Başıma doğru görsetmeye durduydum. Çekimcinin biri gördü, ayırarak milleti yanıma geldi. Dedi ki abla dedi, bunu dedi Tansu Hanım'a hediye mi vereceğim? Dedim yavrum ben nereye gideyim ki, beni kim bırakacak onun yanına ki vereyim dedim. Koyursalar. Dedi gel ben götüreceğim. Benim evime düştü, tam Başbakan Tansu Hanım'ın yanına götürdü. Götürdü, bebeğe verdim. O sırada Ecevit, Demirel, yani hep kurum oradaydılar. Bu bebeği aldılar elden ele, baktılar, şey ettiler. Ondan sonra Tansu Hanım dedi ki sen ne istiyorsun, ne demek? Ben de aynı İzmir'in birinciliğini kazandığını söyledim. Ben bir şey alamadım, böyle oldu. Adımı ismimi aldı, yazdı. Ardahan'a gidiyor, valiye diyor ki Fidan Atmaca'ya bir kurs açacaksın. O günden bu yana hele halk eğitimde çalışıyorum. Gençlerimiz öğrensin, kültürümüz, bu bizim giyimimiz. Fedime Ana'nın Fatma Ana'dan kalan üç etek. Bu kızlar, genç kızlar. Bir bayanımız var, evli bayan, evlendikten sonra. Ondan sonra gelinimiz var, duvak. Fedime Ana'nın duvağı derik, ata binerlerdi eskiden. Araba yoktu, gelinlik değildi. Dua adı, üç etek saya kumaşlar vardı, giydiriyorum. Gene de benim var. Okuldaki kızlarımıza, bu şeylerde, festivallerde, özel yerlerde okula yaptım on iki takım. Hepsine devam edip öğretiyoruz. Ondan sonra yapıyorum. Elimden geldiğim kadar. Almanya'dan istiyorlar bu takımdan. Gelinimiz var, duvak istiyorlar, saya istiyorlar, takım elbise istiyorlar. Yani büyük elbise de yapıyorum isteyene, bebek de yapıyorum, gönderiyorum. yetmiş üç yaşına geliyorum, artık gözüm kafamda durdu. Gençlerimize rica ediyorum, öğrensin. Yani bu kültürümüzü çalıştırsa çok sevinirim.
Gençlerimiz süslenir. İki sene nişanlılı duruyor. Evinde, babasının evinde. Ne için duruyor? Bu ceyizleri yapmak için. Önlük tokunacak, yün örülecek, şal, şey, önlük tokunacak, ayaklanacak, bu elbise dikilecek, boncuğu olacak. Yani iki seneye ancak bir gelin ceyizini tamamlıyor. Halı tokuyor, habe tokuyor halıdan. Atın terkisine vururlar gelinin arkasına, iyilesi giderdi.
Tamam, evlendikten sonra peki bunu giydikten sonra öteki kadına ne zaman geçiyor hemen?
Şimdi kadına nasıl geçiyor? Bunu giyiyor kızlar, genç kız. Bunu pancarında, taşında, dağında, taşında genç kız giyip geziyor. Evlendikten sonra gelin oluşun düğünü oluyor, ceyiz geliyor. Ondan sonra atlı gelini bindirirken üç etek saya boylama yeşil. Yeşil saya giyer. Onların kolu eniktir. Önü peşleri enik. Ondan başına duvak. Dedim ananın duvağını al, yeşil, sarı böyle şeylerle örneklerler yağlık. Yağlıklarla sallandırır. Bir duvak yaparlar. Alnına ay, ayna kollar. Duvağın ay, şeyine. Onun anlamı da derler onu ki bu duvağı niye ayna koydun? O gelinin aydınlığı. Yani gelinimiz aydın olsun kızımız diye o şeyi kollar, aynayı kollar. Ata biner. Eşinin evine gittikten sonra ertesi günü gelin sayasını giyer, terlik, kofu kadın terliği bu değil. Kadın terliği giyer, keten sarar. O sıra kadın elbisesi giyer. Bu genç kız elbisesi. Kızlarımız böyle arkalık çerkez derik buğa. Apırkalı, kırmalı, çerkez. Şu üstünde apırka kat kat giyer bak. Alttan bir daha çorabı, örnekli çorap. Şu içinde pijamasıdır. Şu kemer, belinin kemeri. Şu saç ipisi, saçını örerik, saçına koruk saç ipi. Adını saç ipi derik şunun. Şu kolçağı, kolunun kolçağı. İnek, davar, koyun sağarken kolunu yukarı çekip süsemi kolçak. Bunu genç kızlarımız sarı giyer, yeşil giyer. Gelinlerimiz de aynısını giyer. Yalnız yaşlı bayanlar siyah yelek, mor bordon kolçak. Ee, şurası şu tor. Bu torun ismi boncuğuyla yapılırsa ismini tor veriyoruz. Ama yaşlılarımız kumaştan, kumaştan sırır da makineyle sırgı olur, cırım çeker, nakışlarsak onun adı döşlük. Döşüne döşlük oluyor.
Şunun anlamları.
Şu e, mal gözü.
Şunun ismini malgözü derik, kilim örneği. Şunu açıp kavuşturup yani aynı çeşidinen, aynı şeydinen boncuktan ismini tor diye bunun döşlüğü, döşüne aynısını veririk. Şunun hem ismi malgözü, alma dilimi, ondan sonra şu ismihan çiçeği şeyle yani bunların işte bu kirmen, şu attığımız yani hepsinin ismi var. Şunun altı tetik. Aa, yalnız bunları yaparken siyahımız, siyahla yeşili bir araya getirmek, maviyle siyahı bir araya getirmek. Muhakkak onların aralarında yani bir al kırmızı olacak, yeşil olacak, sarı olacak. Yani arasına bir bir şey girecek. Yeşille siyah getirmek, maviyle siyah, yeşille siyah bir araya gelmez. Yani aralarına kırmızı, sarı muhakkak girecek. Ondan sonra şu önlük, ayaklı önlük. Eskiden koyunların, koyunun yününden bunu siyah boyardık çamurla. Bir mavi çiçek var. O çiçekleriyle çamura yatırırdık. E, bu siyah ipi boyardık. Anne yu yani yünden, koyundan olan. Onu tohurduk. Böyle şeyde yerde tohurduk. Kirkidinen şeyle. Ondan sonra da şu örnekleri ayaklı önlük. Ayaklı önlüğünü yapardık. Bak mavi, sarı, yeşil, al. Yani hiç birbirinin yanına yeşille mavi gelmez. Aralarında muhakkak ya sarı ya al olacak. Aynısını da böyle yaparız sağ kurban. Bunun şeyi de bu. Aynı toru da aynısı. He, şunlar kenarına gidiyoruz. Şunlar kirmen. Kirmen derik o tek teki. Ha, bunu da zaten kenara gidiyorsun. İşleme yani çift kanadını işleyerek e, zincir çekiyor. Yani bu zincir oluyor. Kenarına zincir dolanıyoruz. Şunlar da kirmen. He, boylama zincir dolanmamış, kirmen atmış. Eski ayaklı önlüklerimizin tipi bu. Ha, bak şu eski önlüklerimizin ayağı, bunu yünden yaptığımız önlüğün ayağına şu işlemeleri derdik, şunları. Hepsini bunları yaparız. Önlüğümüzün adları şu, aynı ayaklı önlüğün şeyleri. Şimdi bunlar da alma dilimi, bunlar bayrak, bunların konulu. Şunu sığır sütü derik, şu kırmasına. Ha, şunlar da e, karga kanadının yani bir şeyini koyuyoruz, adlarını karga kanadı diye. Ha, bunların nakışı da onlar. Çiçekleri sağ kurban. Ha, bu önlüğümüzün şeyi de o. Bu ayaklı önlük diye isim veririk. Gelirik başının terlik. Şunun adı terlik kofu derik. Şu kangal kofu. Ha, şunlar sahandırık.
Çane sakandırık derik. Üç tane sakandırık yaparız. Alnındaki sivil. Sivil ismi veririk. Ondan sonra bir de arkası sivilli olur şunun. Şuraya da sivil. Kızların iki sivil olur. Hem ardında hem önünde. Bayanların sade önünde olur. Keten sarıldığı için. Şu top. Boncuktan düzer top veririk adını. Böyle çeşitli. Yeşil, sarı, mavi. Şunun yeşil, sarı, mavi gelmesi gökkuşağı. Şunun e, gökkuşağımızın bizim onun şeyini yani yaparız. Sonra bizim tabiatın yeşili, yazın oldu mu yeşil, sarı, mavi çiçekler şey der. Onu andırır. Onun uçunda bu yeşili, mavi, sarıyı bundan arkasına buraya top ederik. Yani kullandığımız hep hilesi şeylerinden kullandık. O tabiatımızın bir de gökkuşağının. Sağ kurban. Aha burada gene top. Bu önünün topları. Bu da yeşil, kırmızı, siyah olur. Önününki öyle üç cüre siyah, kırmızı olur. Şunlar da aynı ebem kuşağı kimi, aynı dediğimiz gibi gök kuşağının aynısını mavi, yeşil, sarı al bunu yaparız. Alnına bordon, yağlık derik, bunun ismini yağlık diye veririk. Yazma derler, yağlık derik. Onu yağını da alnına bağlarız. Şunlar altın şeylerine tikerik, alnlarına, duluklarına altın para. Eskiden gümüşten bayanlarımız gümüş para oluyordu. Gümüşten tikerlerdi.